Türk alfabesini Excel yöntemiyle öğretiyorum. Let's learn the Turkish alphabet with the Nexus pre model. Ü harfi. Ü letters. E. Ü letters. A. Ü. No use Turkish. B. Ü. BÜ. C. Ü. CÜ. Ç. Ü. ÇÜ. D. Ü. DÜ. E. Ü. No use Turkish. F, E F G E G R E R H E H Ü I Ü İ, O No S I Ü İ Ü J E J K E K Ü L E L Ü M E M Ü N E N Ü nú. O, Ü. Ö, Ü. Noyuz Türk iş. P, Ü. Pü. R, Ü. Rü. Rü. R, r R. S, Ü. Sü. Ş, Ü. Şü. T, Ü. Tü. U, Ü. Ü, Ü. Noyuz Türk iş. V, Ü. Vü. T, Ü. Tü. Z, Ü. Zü. X, Ü x'ü no x'ü no'yu türkeş